Son zamanlarda popüler olan Gine domuzunu merak ettiniz mi? Gelin hep birlikte bir bakalım. Caviidae familyasının tipik bir üyesi. Bu yüzden zaten Latince ismi Cavis porcellus. Cavis Latince'de Güney Amerika'ya özgü bir kemirgen anlamına geliyor. Porcellus ise Latince'de porcus yani yavru domuzdan türetilmiş. Neden buna Gine domuzu dediğimiz şimdi daha net bir şekilde anlaşılıyor. Bu hayvanlar sosyal hayvanlar olup baskın bir erkeğin egemenliğindeki haremlerde yaşarlar. Caviidae familyası yani kemirgengiller ailesinin en tanınmış üyeleri arasında maralar ve kapibaralar var. Şanslısınız ki bunları Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nde gördüm ve sizler için fotoğrafladım. Hemen buraya ekliyorum. Bu canlı zamanında kadınlar tarafından yetiştirilip gerektiğinde kesilip yenen bir hayvan. Kobayların bitmek bilmez bir iştahı var. En çok hangi besinleri yemesi lazım? Bu ya da bu. Peki buna ne dersin? Aa, en çok bunu sevdi. Gine domuzları kesinlikle besinlerinden C vitaminini almak zorundalar. Tıpkı insanlar gibi C vitaminini dışarıdan almak zorundalar. Peki cevize ne dersin? Evet, demek ki yine C vitamininden yana şansını kullanmak istiyor.